Yalnız bir şey merak ediyorum. Bunun yanında da bakıyorsunuz kardeşim, bu selefiler ve vahhabiler. Böyle şeylerde hiç ses çıkmıyor bunların ya. Duydunuz mu? Ben duymadım yani. Açıklama yaptılar mı hiç? LGBT yürüyüşü hakkında açıklama yaptılar mı? Yani bakıyorsun sadece adamların hedefi Müslümanlar. Mustafa Hoca, Cinci Mustafa Hoca, bilmem neci Mustafa Hoca. Neden? Tasavvuf ehli olduğu için. Öteki şöyle böyle böyle. Neden? Tasavvuf ehli olduğu için. Yani tamamen Müslümanlar odaklı. Bu da anlaşılıyor ki ha Kemalist rejim o taraftan İslam'a saldırıyor. Bunlar da bu taraftan saldırıyor. Müslümanların beraber ve birlikte olmasını engellemek için kurulmuş oyuncular bunlar yani. Neredesiniz siz yani bu hani solculardan saçma sapan konuşan insanların hakkında hiçbir şey söyledikleri yok. Kadın başına başörtü takmış, LGBT destekliyorum diyor. Bunlardan ben görmedim yani. Görmüşseler birisi söylesin. Ben görmedim. Aynı şekilde de yani camide poz veren hakkında bir video yaptılar mı? Ben görmedim. Yani bizim gözümüze çarpardı mı büyük ihtimalle yapmış olsalar. Ama işte bütün ehli sünnet hocaların üzerini çizen videoları var. O orada kafir oldu, o burada kafir oldu. Maide 44, Maide 44'ü anlatın bana, Maide 44'ü anlatın bana. Lut Aleyhisselam kıssasını hiç okumuyor musun sen? Yani hep <laughs> Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen kafirdir. Bu ayeti bize okuyun. Odaklanmışlar, başka bir şey yapmıyorlar. Lut Aleyhisselam kıssasını okumuyorsunuz, okumuyorsunuz. Puta tapanlar ayetlerini okuyor musunuz? Okumuyorsunuz. Mesela geçen gördüm. Biz hani demiştik ya selefiler hakkında şu üç sorumuza cevap versinler diye. Daha önceden yapılan videoları kesip kesip oraya yapıştırıp Mustafa Hoca'ya reddiye. Mustafa Hoca demiyor zaten onlar da. Mustafa Sakarya'ya reddiye. Reddiye reddiye yapıyorsunuz. Reddiyelere bakıyorum, saçma sapan videolar. Benim dediğim konuyla hiç alakası yok. Ve diyorum bunların demek ki akılları bu kadar zayıf ya. Daha karşılaştırmayı bilmiyor. Adam Ramazan Hoca diye birisini koymuş bize reddiye diye. Hoca diyor ki işte diyorlar ki işte Allah'ın hükmüyle hükmeyen Yahudilere Allah kafir dedi diyor. İşte Mustafa Hoca cevap bu. Biz öyle bir şey demedik o videoda zaten. Bizim anlatımıza tam tersi. Ha, öteki de diyor ki Ebu Haris açıklama yapmış. Biz dedik ki hani onlara burada siz vergi ödüyorsunuz. Sizin düşüncenize göre kafirsiniz. Hazreti Ömer zamanında sahabe-i kiram başka ülkelere gidiyordu ticaret için. Gittiği vakitte orada diyor vergi ödüyordu. Onun için diyor biz de burada vergi ödeyebiliriz, bizi dinden etmez. Aa, siz demek ki böyle hadis rivayetlerini dikkate alıyorsunuz yani. Şimdi kıyas yine yanlış. Siz Türkiye'ye ticaret için gelmediniz bir kere. Siz buraya yerleştiniz. Burada yaşıyorsunuz küfür devletinde. Onlar ticaret için gelip geri dönüyorlardı. Yine konumuzun delili olamaz yani bu. Ama işinlerine geldiği yerlerde sahabe-i kiramın yaptıkları delil oluyor bunlara. Biz delil sunduğumuz zaman olmaz diyorlar yani. Velhasıl tasavvuf ehlini hedefe koymuşlar. Hedeften hiç böyle başka bir tarafa da bakmıyorlar.
<laughs> Sağdan soldan. Bunların da derdinin İslam olmadığını gösteriyor. İslam olsa derdi, İslam'a saldıran herkesi muhatap alırlar. Allah hidayet nasip eylesin Celle Celal. Bize de, herkese de, selefilere, vahhabilere de, İslam'a hakaret edenlere de, eşcinsellere de hepsine hidayet nasip eylesin. Hidayet Allah'ın elindedir ama vakit çok yakın Allah'ın izniyle. Bu fütursuzluk, bu usulsüzlük, bu haddi aşıcılık bize İslam'ın geleceği günün yakın olduğunu gösteriyor. Mehdi aleyhisselam vaktinin yakın olduğunu gösteriyor. Gelecek o günler her şey yerli yerine oturacak Allah'ın izniyle.